Selam hanımlar, beyler, nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız iyiyim. Bugünkü menümüzde de üzüm kompostosu var. Buyurun beraber malzemeyi sayalım. 2 kilo üzüm yıkadım, ayıkladım. Toz şekerimiz, bu da suyumuz. Kavanozlara dolduracağız. Buyurun beraber yapalım. Kavanozlara dolduralım. Doldurduktan sonra da ağzını kapatıp tencerenin içinde sıcak su koyup kaynatacağız, soğuk su. Böyle küçük iki kişilik de yapabilirsiniz. Evet, doldurdum. Böyle 3 şişe yarım litrelik çıktı. 2 tane de böyle. Şimdi bunlara birer yemek kaşığı şeker koyacağız. 1 litrelik şişeye yaparsanız 1,5 yemek kaşığı şeker koyun. Bu ikisine koymayacağım. Ben şeker hastası olduğum için üzümün kendi tadıyla öyle şey yapacağım. Allah nasip ederse yemeği öyle yiyeceğim. Tripodu da böyle bir yere koydum, sarsılıyor. Düşmek üzere. Ana, su koymadım. Niye kapatıyorsun <laughs> diyorsunuz ya. Demiyorsunuz ya. Su koymadım ya. Akıp gitti. Bismillahirrahmanirrahim. Eminim oradan biriniz bağırdınız da duymadım.
1 litre su gitti işte. Su ne kadar derseniz. Böyle bir bez tencerenin dibine koyalım. Kaynarken kırılma yapmasın diye. Şişeler içine koyup su dolduralım. Sığdı bu kadar da. Suyu da dolduralım. Bismillahirrahmanirrahim. Şişelerin üstüne çıkacak kadar su dolduralım. Ocağın altını açalım. Kaynasın. Kaynamaya başladıktan sonra saat tutun. Yarım saat kaynadıktan sonra altını kapatın. Yarım saat kaynadı böyle fokur fokur. Şimdi kapatıyoruz ocağın altını. Evet, böyle yarım saat kaynadıktan sonra çıkardım. Allah hayırlı günlerde güzel insanlarla yemeği nasip etsin. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.